Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirin, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiyorsun diye umuyorum. Bugün başlıklarda gördüğünüz gibi Fortnite'e yeni bir güncelleme geldi ve ben de her zamanki eskiden olduğu gibi güncelleme sonrası videomu çekmek istedim ve videom sizlerle. Eski pompalı, eski silahlar, eski Scar, sarı Scar vesaire hepsi geri döndü. Onların videosu sizlere gösteriyorum ve ayrıyetten geçen videoda 500 like olur mu demiştim, sadece uzanlar like atsın demiştim. Tam tamına 1700 like gelmiş. Oğlum siz manyak mısınız la? Süpersiniz gençler. O yüzden bu videoda sadece uzanlar like atsın diyorum. Ve bence 1000'i geçeriz bak. 1000 kişi vardır. Geçen videoda beni bir mutlu etmişsiniz. Geri dönmeme çok kişi sevinmiş. Çok teşekkür ederim. Ben de elimden geldiğince sizlere güzel içerikler yapmaya tabii ki devam edeceğim. Ve abone de olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni gelenler olacaktır. İlla çıkanlar vesaire. Geri döndüm artık biliyorsunuz. Yavaş yavaş da kullanmak isteyenler varsa kullanabilirler. Şimdiden çok teşekkür ederim. Her neyse hadi videoya geçelim. Evet gençler, şimdi Late Game Arena geri döndü biliyorsunuz. Bayağıdır bir süredir yoktu. Late Game Arena'da şimdi bir sürü, neredeyse tüm eski silahlar geri döndü. Onları size de göstereceğim teker teker. Ama ben de bir tane bile eski silah <laughs> gelmemiş. Evet, böyle de bir şanssızım gençler, görüyorsunuz. Şimdi burası çok kalabalık olduğu için önce bir dakika şöyle şey yapayım. Eski altın pompalı. Pompalı yalnız oraya dikkatini çekerim. Scar, eski AR vesaire. Sonra neydi o dolmalı tüfek vardı ya, pompalı. Zzzz, pam diye vuruyordun. O hepsi geri döndü. Oo, bu mantarlarda böyle bir şey mi var? Evet. <laughs> Oraya sakın geri almıyorsunuz gençler. Oğlum adam yargıç çıktı böyle. Niye böyle oldu? Hop. Ama sen yargıçsan ben daha yargıçım bro. Hop. Bak bak, görüyor musunuz gençler? Bak bak. Hop, her yeri çataladım. Lan nereye gittin? Gördünüz mü? O çatıyı. Hayır! Tutun tutun. <laughs> Çok korktum. Çok korktum. Allah çarpsın, çok korktum. Bunu kıramıyoruz. Aa adam bir dakika dur. Çok hızlı gitti gençler. Hadi. Aa burada. Anlıyorum. <laughs> Anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. <laughs> Bu ne oğlum? Mantarlara bak. Gençler şurada bir altın pump. Aa bak bak bak, gördünüz mü? Bakın gençler. Hem de ne geri geldi? Mavi are var, görüyorsunuz. Şu mavi areyi alabilir miyim? Gençler. Aa şey de geri gelmiş lan. Neydi bunun adı? Oyunu oyna. Aa bak bak bak, hepsi geri gelmiş. İsimleri unuttum, çaktırmayın. Tamam bak izle. Sarı pump da geri döndü. Onu da bulacağız şimdi. O yüzden bulmak için ne yapıyorum? Rush. Oğlum ne oluyor? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Oha, bunun üstüne falan çıkabiliyor muyuz? Bak şurada birisi ateş ediyor, tamam mı? Bak şimdi izle. Kral selamun aleyküm diyeceğim sana. Gel. Hadi. Oğlum nereye gittin 2 dakikada ya? Allah'ım. Ya reis Allah'ım. Heh burada. Come on bro. Tamam gençler, güzel. İlk kilime yok, ikinci kilmiş lan. Oha tamam, ikinci kilmiş. Güzel. Pompalıyla oynayacağım. Daha 20 kişi yaşıyor bu arada. Aa burada bir can basıyor. Allah. Şaka. Şaka.
Şaka. Lan hayır. Oğlum Allah belanı verme. Gençler orada bir elim ayağım dolaştı. Gençler oy sarı taarruz tüfeği de geri gelmiş lan. Ohuhu. Gençler sarı taarruz tüfeğini severler bile kalsın bir bakayım bir oraya. Sarı taarruz tüfeği oy şey de gelmiş, çakmak tepe. 44. Oo 44 vuruyor. Gençler bir dakika, ben o zaman şuraya bir kule kurayım. Şurayı bir kapatalım. Ah. 44 44 44. Bir canı var. Kral sık şuna sık. Ama 10 mermisi var ve baya yavaş vuruyor. 40 40. Oy uzağa da 40 vuruyor oğlum, bu ne? 43 43. Herkesi darlıyorum. Herkesi darlıyorum. Bizim adam fenalaştı gençler. Nereye gitti lan? Oğlum ne ara çıktın oraya? Aşağı atladı bir de Allah'ım. Kral dur beni kıracaksın. Ya Allah'ım. Easy. Get back bro. Oo bak sarı sıkar. Sarı sıkar gençler. Allah'ım bir tane mor pompalı ama sarı pompalı bulmamız lazım. Geliyorum. Geldim bro. Hayır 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 hayır. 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 Sarı pompalı bulmam lazım. Onu da bulursam sarı skarı buldum. Şimdi sarı skarla ateş etmem gerekiyor tabii mantıken. Bizim adama yardım etmem lazım. Vurdum 100 bro. Brom tek attım brom. Helal lan sana. Oy <laughs> sen var ya adamsın kral. Gençler şunları hemen bir dakika basayım. Kral bizim bence haya çıkmamız lazım. Ne diyorsun? Gel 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 gel. Senle haya çıkalım gel. Aa bak izle. Oğlum. Easy. Easy. Lütfen sarı skar ver ama sarı pompalı ver. Hadi oğlum. Ya oğlum niye kimse de sarı pompalı yok? Gel buraya gel. Arkadaşlar ağzıma sıçtı. Kral yardım lazım. Aynen. İşte böyle be. Takım ruhu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bizim adam geldi destek oldu bana. Allahu Ekber. Kanka bir canım var. Bro Allah'a emanet. Ben kaçıyorum. Hemen basmamız lazım gençler. Çok az canımız var. Hayır. Ya niye böyle oldu? Kanka bir dakika şunu basmam gerekiyor. Beni bir korur musun? Tamamdır güzel. Eyvallah reis. Allah'ım yarabbim. 2 saniye bir durun beyler ya. Gel bro. Gel. 25'i vurdum bro. Hop açtım orayı. 26 vurdum çok garip bir şekilde. Win oldum lan. <laughs> Nasıl oluyor? Bu sayılmaz ki oğlum ya. Gençler bu sayılmaz yani. Çok saçma bir win aldım. Gençler bu sefer sarı pompalıyı bulacağım. Sarı pompalıyı bulunca görüşürüz. O sarı pompalıyı bir tane böyle 200'ü patlatmak istiyorum. Gel buraya gel. Gel. Ya oğlum beni bir sal. Ya oğlum. Buraya gelir misin?
Yes! Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Sen de YouTube'cu musun reis? Oo! Yes! Allah'ım çok şükür yarabbim. Gençler sonunda bulduk. Sarı pompalıyı bulduk. Sıkabilir miyim? Yani o ses, o tat, o doku. Siz Bambi misiniz? Aa eyvallah, onu alayım ben. <laughs> Çok şerefsizim. Ay kral, vallahi kusura bakma, hakkını helal et. Oh! Oh my god bro. Ama şeyim yok, bir dakika. Evet. Şurada. Oh, <laughs> bir dakika, üstümde adam var. Oğlum ben de salak gibi öyle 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 diye shit basmaya çalışıyorum. Ya, 37 37 knock. Knock oğlum. Harcayın onu oğlum. Koçlarım benim. Süpersiniz. Knock oğlum. Beyler ben cayır cayır kill alıyorum bu arada. Lan beni bloklamayın. Ben bir hayı alayım da arkadaşlar. Tamam güzel. Hayımızı aldık gençler. O şurada. 84 84. 42 42 daha. Beyler sıkın sıkın sıkın. 42 daha yedi. 84 daha yedi. I'm high grab bro. Beyler çok az materyalim var. Gençler aşırı az materyalim var. Oğlum 23 nasıl vurabiliyorum? Babanın acil materyale ihtiyacı var arkadaşlar. 95. Son 100 materyalim var. 42 42. Hadi bro. Ya mermim bitti gene, şaka mı oğlum? 42 tamam güzel. Nakladık onu gençler. Ama oradan bir materyal olaydı iyi olacaktı. Kankacım sakin olur musun? Bende materyal fazla yok biliyor musun? Materyalini alamadım arkadaşlar. Gençler bu arada geçen videoda sormuştum nasıl hızlı koşuluyor diye. Öğrendim onu da. Teşekkür ederim. Yapıştırdım bro. Sen de koş oğlum. Koş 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 koş. Burada. Aç oğlum orayı. Oo, oğlum gene şeyli win aldık. Gecikmeli win aldık. Gençler bu bence sayılır. Hem sarı pompalı güzel killer aldık. Her neyse bu arada bir sonraki videoda gençler nasıl sadece Fortnite oynayarak V-Bucks kazanacağınızı göstereceğim. Çünkü yeni böyle bir sistem gelmiş. Hemen buldum. Sponsorlu bir video olacak. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve like atmayı unutmayın.